Herkes bardağın kırıldığı anı konuşur ama o eli ne titretti bilmez.
Bir de böyle Koga güle güle sayıları aldı, beni çıldırttı.
Oynayan bir Cansu, hani ormanda on kaplan gücünde. <laughs> Örge bu tatlı ve sağlıklı rekabeti çok seviyor.
Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol sunar.
Değerli spor severler, Sokrates'e hoş geldiniz. Bizim zamanımızla karşınızdayız. Bizim zamanımız neden bizim zamanımız? Çünkü artık filenin sultanlarının zamanı. Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol'un katkılarıyla yeni bir program ve Bizim Zamanımız koyduk ismini. Az önce de söylediğim gibi artık Bizim Zamanımız kaptan. Filenin sultanları yine tarih yazmaya çalışacak ve biz de tabii ki e, bu yolculukta onlarla beraber olacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi tabii V N L başladı ve en sevdiğimiz zamanı geldi sezonun, Bizim Zamanımız dedik e, programımızın ismine de.
Evet.
E, V N L başlarken kaptan tabii bizim aklımızda şu vardı. Biz dünya bir numarasıyız ve e, seninle hep konuştuk. Geçmiş bölümlerde de çok fazla, geçmiş programlarımızda da konuştuk. E, çok kolay bir şey değil, artık sırtımızda bir hedef tahtası var ve aslında bunu biraz görüyoruz sanki oynadığımız iki maçta.
Evet. E tabii daha rakiplerimiz e, bizden teknik ve taktik olarak e, daha eksik olsa bile ciddi anlamda çok önemli bir e, şey yaşıyoruz. Nasıl söyleyeyim? Bir baskı yaşıyoruz. Onlar çok korkusuz yaşıyor, oynuyorlar. Gayet korkusuzca tüm riskleri alarak biz de buna karşı direnmeye çalışıyoruz. E, ilk iki maçtaki reaksiyonlarımızı da beğendim bu anlamda aslına bakarsanız.
Hı hı.
Hani bir mağlubiyet almış olsak, Hollanda'ya bir set vermiş olsak bile e, reaksiyon süremiz kısalıyor diyeyim.
Aslında Santarelli de bunu söyledi. Yani e, Japonya maçını aslında üç sıfır kaybedebilirdik. Kötü oynadık.
Evet, evet,
Maça çok kötü başladık ki Japonya şu anda oynayabileceğimiz belki de en zorlu rakip dedi ki sen bunu e, defalarca söyledin aslında bu ekranlarda.
evet,
İnanılmaz derecede ters gelen bir ekip.
evet.
Ve tabii onlar bir aydır kamptalardı. Çok daha hazırlar. Zaten e, çok hızlı oynuyorlar. En kötü zamanda onlarla karşılaştık ama yine de iki sıfırdan sonrasında bir reaksiyon ortaya koyduk.
Evet, reaksiyon koyduk. Bu çok önemliydi. Yani biz bunu başka diğer takımlarla da yaşayabiliriz. Bunu bir alışkanlık haline getirmemiz lazım. Biraz önce dediğim gibi hedef tahtasındayız.
Hı hı.
Herkes risk alacak. E, çünkü Türkiye'ye kaybettik. De, hiçbir şey yok onlar için.
Hiçbir şey yok.
Evet, normal. Türkiye'ye kaybetmek onlar için normal ama biz gidip bambaşka bir takıma kaybedince Biz yani neden kaybettik? Moraller bozulacak. O yüzden e, bu bizi zorlayan takımlara verdiğimiz hızlı reaksiyonla bunu alışkanlık haline getirdiğimiz anda yine tekrar o yenilmez Türkiye e, montunu giyip <laughs> öyle çıkacağız sahaya.
Ee, peki Japonya maçıyla başlayalım kaptan dilersen. Şimdi Japonya maçında e, maça başladığımız kadroyu nasıl buldun? Sence Santarelli neyi düşündü? Ee, geçen sene oynadığımız sistem gibi oynamadık.
E tabii yani şimdi benim hani çekincem aslında Japonya'nın çok iyi servis atacağı, Ebrar'ın bütün sene e, pasör çaprazı oynaması, dörde adapte ol, olabilecek mi falan derken e, hiç Ebrar'ın hani dört numaradan oynamadığını gördük.
Hı hı. Hı hı.
Farklı bir kadroyla başladı. E, rotasyon yapıyor hoca şu an, hani takımdaki herkes formunun en üstünde değil tabii ki de. Rotasyon yapıyor ve her oyuncudan nasıl faydalanabileceğini görmek için. E, baktığımızda hani orada en çok beni etkileyen isim Tuğba'ydı.
Evet.
Tuğba uzun bir aradan sonra, çünkü sezonda da bir sakatlık geçirdi, bir ara vermek zorunda kaldı. Hani ben milli takım formasını almak istiyorum ve milli takım forması benim dercesine öyle bir oyun e, sergiledi. Kaybettik ama hani baktığımızda hani kimse formda değildi. Japonya bir aydır beraber antrenman yapıyor. Bizim kızlar daha hani bir hafta on gündür belki doğru düzgün antrenman yapabiliyorlar. Bence e, güzel bir maçtı. Kazanmak isterdik ama kazanamadık.
Ee, geçen sene de aslında tabii e, geçen seneyi voleybol severler e, kafalarında yaşadıkları zaman belki o zorlandığımız, kaybettiğimiz maçları hatırlamıyorlar ama Japonya bizi geçen sene de zorladı.
Evet.
Yani bir kere üç iki yendi.
En son yine onu almışız mağlubiyeti.
Evet.
yirmi, yirmi sekiz Haziran mı ne?
Tabii.
Yani yirmi iki maçlık serimizi yine Japonya bozdu. <laughs>
Kesinlikle öyle. <laughs> Şeyde de konuşuluyor yani ne kadar gıcık takım, ne kadar bela takım diye.
Evet.
Ee, bir de böyle Koga güle güle o işte sayıları aldı, beni çıldırttı.
Aynen. Böyle onlar zaten işte o, ben onu anlatmaya çalışıyordum. Hep anladınız, gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Hani o güle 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 yüzüne güle güle hop bakıyorsun maç bitmiş. Çok da tatlılar, çok hani çok sportmen, çok sevimliler, çok hani hiç tam sportmenlik dışı hiçbir şey yok.
Çok tatlılar, evet. Hı hı.
Aşırı hatta hani Japon halkının kültürü gereği saygılı, sevgili insanlar.
Tabii, tabii. Seni de çok severler.
Evet. Ama işte öyle anlamıyorsun, maç bitiyor.
Valla yani e, onları tebrik etmek lazım gerçekten ki Santarelli onu onları övmelere doyamadı ki e, bu bilinen bir gerçek.
Evet. Ama haklı bir övgü.
Hı hı.
Yani haklı bir övgü gerçekten.
Tabii.
Hani hem fiziksel olarak hem teknik olarak kapasiteleri çok belli ama bunun yüzde yüz ellisiyle yüzde yüz iki yüzüyle falan oynuyorlar. Bu da bence takdire şayan yani.
Hiç değişmeyen bir şey. Sen kendi zamanlarını da anlatıyordun. Oradan o çıkıyor, buradan bu çıkıyor.
Evet.
İnanılmaz takım halinde oynuyorlar. Çok enerjikler.
E, çok hızlı oynuyorlar ve e, şimdi tabii bazı oyuncularımızın sakatlığı vardı. İşte e, tabii sezonunu belki de iyi kapatmayan oyuncular da vardı.
Evet.
Onların hazır hale gelmeleri biraz zaman alacak ama şimdi tabii Hollanda maçıyla da beraber değerlendirirsek kaptan, o maçı daha sonra özel soracağım sana ama biraz böyle bana da yazanlar oldu. Ya endişelenmeli miyiz acaba? Şu anda çok tat vermiyoruz gibi. Çünkü Hollanda bizim ayrımızda bir takım değil. Ee, üç bir kazandık belki ama bir set kaybettik. Hollanda'ya uzun bir süre sonra set kaybettik. Panik yapmak için bir sebep yok.
Ya yok tabii ki de, ben hani bundan önceki programda ben bir, ilk bir hafta yani bu Antalya ayağını saymıyorum zaten.
Hı hı. Tabii. Kesin.
Bu tamamen yani bugün başka bir kadroyla da çıkabiliriz, başka bir oyuncular ya ilk haftanın hani ilk elin günahı olmaz derler ya, e, tamamen öyle.
Kesin, kesin.
Bu hiçbir mesaj vermiyor bize şu an.
Hı hı.
Hiçbir mesaj vermiyor.
Hı hı.
Çünkü oradaki on sekiz sporcunun da işte on on beş teknik ekip mi var? Hepsinin biraz daha zamana ihtiyacı var. Çünkü çok her şey çok sıcağı sıcağına ve çok zorlu bir kulüp, e, sezonunun ardından böyle bir şey. O yüzden hani bu birinci hafta oynanan maçların bir mesaj kaygısı olduğunu düşünmüyorum.
Evet, yani biraz sakin olmak gerekiyor gerçekten bizim, çünkü hani ya biz sakin olalım hani tamam da hani oyuncular daha önemli, işte bizim sakin, sakin olmamız neyi getirecek diye düşünenler olabilir ama bu bir sinerji işi.
Evet.
Yani e, oyuncular da oradan alıyorlar, oradan besleniyorlar.
Evet.
Her şeyi hissediyorlar tabii ki.
Hı hı.
Bu toplumun fertleri onlar da okuyorlar, ediyorlar. Böyle bu süreci de olimpiyat altına gideceksek eğer beraber iyi yönetmemiz gerekiyor.
Aynen, yani hep destek, tam destek.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bu, e, voleybolda berabere yok. Ya kazanıyorsun ya kaybediyorsun. Biraz daha siyah beyaz bir hayat var burada.
Evet.
E, yani hani o kaybettiğimiz zaman da yani biz de toplum olarak da bu kadar sahiplenmişken kızlarımızı, bizim de kaybedip onu o an yaşayıp ertesi gün yeni bir umutla, yeni bir destekle, yeni bir şeyle onlara, e, sarıp sarmalamamız lazım. Çünkü hani kötüye kötü demek çok kolay ama iyiye de iyi dememiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani kötüye herkes, yani bir laf vardır ya, hani herkes bardağın kırıldığı anı, e, konuşur ama o eli ne titretti bilmez gibi.
Tabii.
O yüzden hani daha böyle, e, koruyucu, kapsayıcı bir bizde, bizim de öyle bir sorumluluğumuz var bence.
Ee, yani çok güzel söyledin kaptan. Şimdi gerçekten bu hep beraberce başarmamız gereken bir iş gibi geliyor bana. Ee, eleştiri ya da işte herkesin tabii ki belli fikirleri var. Voleybol büyüdükçe, geliştikçe daha fazla anlayan insan, daha fazla meraklı insan oluyor ve elbette fikirleri var.
Evet.
Söylemek istiyorlar ama e, biraz daha böyle artık son e, her şey olup bittikten sonra yapalım diye bir görüşüm var benim bu yaz özelinde.
Bence de yani herkes yumsun ağzını otursun.
Evet.
<laughs>
Evet, yani şu mu oynamadı, bu mu oynadıdan ziyade.
Ya, ya tabii herkes kendi sevdiği oyuncuyu, beğendiği oyuncuyu sahada görmek istiyor.
Hı hı, hı hı.
Bunun kadar normal bir, bir şey yok.
Tabii, tabii.
Ama hani bunun da bir hani derecesi var bunu söylemenin, buna dile, dile getirmenin. E, yani kimse kimsenin hakkını yemiyor, o onun bilmem ne. Hani bu, bu değil, gerçekten bu değil yani. Hani bu antrenörün e, tercihi. Birinin hakkını yemek için yola çıkmadı, kalktı gelmedi İtalya'dan Santarelli yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
O, o, o hoca da onun sorumluluğunu alıyor. Bundan sonrası zaten hani bizim dediğim gibi destek, hani nerelerde daha iyi olabiliriz, nerelerde kötüyüz veya bunları konuşacağız ki hani yoksa o oynamış, bu oynamış.
Hı hı.
Yani ben Türk milli takımının kazanmasını istiyorum. Çünkü hiç kimse Türk milli takımında vazgeçilmez değil. Türk milli takımı ilelebet var olacak ve bizler de gelip geçeceğiz.
Kesin.
O yüzden onun başarısına odaklanmamız lazım Türk milli takımının.
Peki kaptan, şimdi şöyle bir, e, şeyi daha sorayım sana. Bizim şu anda hedefimiz ne olmalı? Yani Paris'le ilgili olarak V N L, okey, geçen sene kazandık. V N L önemli bir turnuva. Yeniden kazanmayı isteriz ama kazanmazsak çok da dünyanın sonu gibi gelmiyor bana şu anda.
Yani bana göre e, bu ivmeyle gidersek, yani bu e, V N L finallerine kalırız inşallah.
Hı hı. Tayland.
Bence kazanırız da.
Hı hı.
Bu da bizim güzel formumuzu, hani belki en iyi oyunumuzla kazanmayız ama hiç kimse zaten en iyi oyunuyla orada olmayacak.
Hı hı. Evet.
Çünkü herkes takvimlemesini olimpiyata göre yapıyor. O yüzden e, bana göre kazanabiliriz gibi geliyor ama yani kazanmasak da evet, yani hiçbir problem, ben hiçbir problem görmüyorum yani.
Hı hı. Tabii kazanabiliriz. Ama kazanmasak da dünyanın sonu değil bu sene. Ee, peki burada hedefi yükseğe mi koymak lazım? Yüksek derken şunu söylüyorum ben. Ee, ben hep altın diye telaffuz ediyorum ama işte olimpiyatta şu ana kadar kürsümüz yok. Yani katılmak, <laughs> işte orayı geçtik mi biraz?
Ben katılmak diye. <laughs>
Siz onu başardınız artık, katılmayı yapıldı. Şu anda çok iyi bir takımımız var. Dünya bir numarası. Kürsü e, başarı olur diye bir görüş var. Tabii ki olimpiyatta herhangi bir madalya güzel ama hedefi daha yükseğe mi koymak lazım yoksa bilmiyorum hani nasıl e, daha faydalı olur?
Ya e, ben hani en başta hani katılmanın çok <laughs> önemli olduğuna inanıyorum. Her şeyin adım adım gitmesi gerektiği. Benim için mesela ikinci başarı gruptan çıkmak.
Hı hı.
Ondan sonra gruptan çıktıktan sonra işte çeyrek final, yarı final, maç maç hani buna gitmeyi ben daha çok seviyorum aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buradan kafadan hani altın madalya demek çok kolay ama o süreci bildiğim için hiç hiç kolay değil.
Çok, çok zor.
O yüzden adım adım maç maç ben hani o taraftayım. Aa, sonu altın olursa Ne ala.
Hı Evet, zaten oyuncular da hep öyle söylüyorlar. Maç maç düşünüyoruz diyorlar.
Evet.
Belli ki bu staffla çok konuşulmuş. Sen de tabii ki profesyonel star bir oyuncu olarak bu mantaliteyi çok iyi bildiğin için böyle söylüyorsun.
Evet.
Ee, diğer türlüsü biraz tehlikeli olabilir ama bizim hayal et, yani en azından milletçe hayalimiz.
Yani grup maçlarını oynamazsan, hani altına odaklanmak dediğin, hani altın altın altın, grup maçlarını oynamazsan o altına gidemiyorsun.
Hı hı. Tabii, tabii.
O yüzden maç maç.
Tabii, tabii.
Grup maçını, her maçı oynayıp işte gruptan birinci çıkmak ilk hedefin.
Kesin. Hı hı, hı hı.
Ondan sonra işte iyi bir eşleşmeyle çeyrek final işte veya yarı final veya bilmem ne.
Tabii.
Onları tek, o yüzden tek tek denmesinin sebebi o.
Doğru. Kesin. Ama hayal etmekte de bir beis yok.
Güzel canım, hayali güzel.
Biz altın hayal edelim de.
Çok dillendirmemek lazım.
Evet, belki de doğru, yani böyle doğru, böyle bir denge bulmak gerekiyor ki biz hani, e, altını hedefleyelim, olmazsa üzül, üzülelim, e, ama tabii ki en sonunda oraya giderken belki gümüş olur, belki bronz olur.
Nazar değer.
En azından, e, oradan, e, büyük hedeflerimiz olursa belki, e, oradan seker başka bir şey olur, yine büyük olur diye düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Bakalım hep beraber göreceğiz. Peki Japonya maçındaki kadro tercihi, e, sonrasında, e, tabii Cansu ve Vargas'ın uyumu biraz eleştirildi kaptan ve Hollanda maçındaki kadronun, e, Japonya maçında çok daha etkili olabileceği yorumlarını gördüm ben. Buna katılır mısın?
Tabii şimdi hani Hollanda maçındaki kadromuz bir biraz daha nasıl diyeyim ilk altımıza uygun.
Hı hı, hı hı.
Hani işte geçen seneye daha yakın bir e, kadroydu.
Evet. Geçen seneye daha çok uygun.
E şimdi yani hani Cansu'nun bir hala böyle bir dalgalı bir e, şeyi var, performansı var. E, Elif biraz daha bana göre daha derli toplu geçen seneye göre. Çünkü geçen sene Elif hani hep sonradan girip bir şeyleri değiştiriyordu.
Evet, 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 evet.
Başladığı zaman çok daha dalgalıydı falan ama mesela bu sene e, Elif'in de hani başladığı andan itibaren çok daha iyi oynadığını, evet Vargas'ı iyi kullandığını, daha iyi kaliteli paslar attığını görüyoruz.
Şu anda Cansu'dan biraz önde değil mi? Evet.
E, Cansu'nun pas kalitesi aslında iyidir ama dalgalı bir performansı var. E tabii blokta da Elif'in ciddi bir üstünlüğü var. Hani blok şeyimiz hemen oturuveriyor. E, Cansu'nun biraz daha bloktaki teknik aksaklıkları yüzünden e, bir parça daha zorlanıyoruz. Ama ikisi de e, bence e, Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi pasörler.
Ee, ya ona şüphe yok kaptan ama Cansu'yu ben kenarda da biraz daha durgun gördüm açıkçası.
Hmm.
Yani Hollanda maçında da bilmiyorum, kulüp sezonu da iyi geçmedi. Ee, çok da formda bitirmedi. Cansu'ya çok ihtiyacımız var yani.
Evet evet ona her zaman ihtiyacımız var.
Hı hı.
Cansu'nun yani oynayan bir Cansu hani ormanda on kaplan gücünde <laughs> olabiliyor ciddi anlamda çok önemli bir pasör. Ona ama şey olur.
Hırsı yeter.
Yani diyorum ya herkesin biraz zamana ihtiyacı var.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle.
Yani bizim bile vardı hemen V N L başladı.
<laughs> Biz Biz bulamadık o zamanı.
Bizim bile biraz zamana ihtiyacımız vardı.
Evet. Hande'nin ufak bir sakatlığı oldu. Ee, biraz yüreğimize ağzımıza geldi.
Ha, evet.
Buna da dikkat etmek gerekiyor sanıyorum ama neyse ki.
Yani şey oldu galiba, ben onu anladım düşünce, ayak bileği mi falan dediler. Diz olduğunu anladım. Galiba onda böyle pateller tendinit var. O, o bazen böyle bir bıçak gibi saplanır, böyle kramp gibi bir şey girer kalırsın böyle.
Oo.
Umarım öyle bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü hani o, e, çok evet bir sakatlık ama, e, şey değil, öldürmüyor yani. Hani Allah korusun bağ yaralanması o tarz bir şey değil.
Hı hı.
O hani öldürmez, süründürür. Biraz ağrılı, ağrı olur ama hani bir herhangi bir çok ciddi bir boyutta değilse tabii ki de o tarz ağrılar olabiliyor.
Evet, evet.
O, o olduğu için çok mutluyum.
Tendonun, e, herhalde şeyi, enflamasyonu gibi bir şey.
Evet.
Tuğba'nın milli takıma bir dinamizm getirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü şimdi smaçör rotasyonumuzda tabii ki geçen sene başarılı olduğumuz sistem kaptan Vargas ve Ebrar'ın beraber oynadığı ama burada tabii diğer smaçöre büyük bir iş düşüyor.
Evet.
İşte Hande, e, İlkin ve Tuğba gibi üç tane, e, gerçekten çok kaliteli bu işi yapabilecek smaçörümüzün olduğunu gördük.
İki sene önce hatırlıyor musun? Oynatacak smaçörümüz yok diyordu, diyordu Giovanni.
Yoktu. Kesin.
Ama şimdi baktığımızda hangisi kadroya girebilecek, hangisi daha iyi? Çünkü ciddi anlamda çok büyük gelişim gösterdi smaçörlerimiz. Hem gelişim gösterdi hem de bilmiyorum yani bu sinerjiyle sahada büyüdüler.
Hı hı. Değil mi? Ee, ben, ben bu kadar hemen, e, Tuğba'nın, e, böyle bir katkı vereceğini beklemiyordum. Herhalde çok fazla insan da beklemiyordu.
Evet.
Hatta yani Tuğba başladığı zaman ya na-, nasıl oldu falan diyenler oldu.
Hı hı.
İşte Kalamış'ta da beraberdik. Ee, orada da çok güzel bir gün geçirdik. Tekrar o Kadıköy seyircisine Kalamış'a teşekkür ederim. Bölümümüzü izlemişsinizdir.
Teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Ee, Zehra'yı nasıl buldun kaptan? Zehra senin bekle-, beklentilerini biraz karşıladı gibi sanki.
Zehra, evet. Evet, evet. Zehra'nın dönüşü muhteşem oldu. Onu hani onun bloklarını görmeyi çok özledik ya.
Hı hı.
Yani beş tane Hollanda maçında beş tane ve hani dublajı olmayan blok yaptı.
Evet. Beş blok. Hı hı.
Çok, e, ben onu gördüğüm için öyle çok mutluyum. Çünkü uzun zamandır yani sezonda da Zehra'nın, e, bu tarz bir performansını görememiştik. Hücumda hala tabii ki de zamana ihtiyaçları var pasörlerle anlaşmak için. Biraz daha hani dadan diye vururdu. Onu, onu ben şey yapmıyorum ama önemli olan bloktu benim için.
Hı hı.
Çünkü orta oyuncunun bloğu takımı çok başka yerlere taşıyabiliyor. Ee, o yüzden Zehra'yı da böyle gördüğüm için çok mutluyum.
Ee, zaten daha önce de şöyle bir yorumun olmuştu. Gizem'i de sorayım sana. Şimdi bizde, e, zaten belli şeyler var. Yani formda gelen oyuncularımız var. Geçen seneki takımdan Zehra'yı, Gizem'i, e, Vargas'ı çok merak ediyorum demiştin.
Hı hı.
E, hepsi bir çentik attı sanıyorum.
Evet, gerçekten hani benim beklentilerimi karşılayan bir performans. Şimdi Örge özeline de gelirsek, Örge bu tatlı ve sağlıklı rekabeti çok seviyor ve inanılmaz bu bizim işimize yarıyor.
Evet.
Yani Simge ile olan o sağlıklı rekabeti Örge'yi bambaşka yerlere taşıyor ve Simge'yi de bambaşka yerlere. Yani coştukça, çiçek açtıkça açıyorlar. Hani böyle çiçekler coşar ya mevsiminde.
Evet. Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey. Bu gerçekten hani arkamızı çok sağlam yere dayadığımız <laughs> hissini e, veriyor. O yüzden onu da çok beğendim. Örge'nin de hani ikinci maçtaki performansı çok derli toplu, takıma her şeyine hakim. E, Vargas özelinde de hani inanılmaz bir maç oynadı. O hani beklediğimiz, belki maçın ilk başına böyle çok iyi başlamadı.
Evet.
Biraz topu düşürdü, biraz ittir kaktır falan bir şey yaptı ama oradan bir ayağa kalkışı var.
Evet. Bloklandı. Hı hı.
Hani eski Vargas, eski Vargas demeyeceğim de Vargas gibi oynadı yani.
O zaman dilersen kaptan, e, birebir e, performansları yorumluyorsun. E, yeni bir bölümümüz olacak. Trendyol ile favorilerine kimleri ekledin diye soracağım ben sana.
<laughs> Böyle şey Trendyol'da var favorilerine ekle diye.
Hı hı. Evet. Ben çok kullanıyorum.
Ben sepete atıyorum favorilerine ekleyip. <laughs> e, Valla Vargas tabii ki de çok iyi bir performans geçtiğimiz maçta sergiledi. İkincisi Zehra'nın dönüşünü hani çok beğendim. Ve tabii ki de o Ebrar'ın o takıma kattığı, yani skordan ziyade o enerjisi, hani onu da favorilere ekleyip onu sepete atmak istiyorum.
Hı hı.
Hemen satın al butonuna <laughs> gitmek istiyorum. Ebrar'ın da hani performansına değinmeden geçemeyeceğim dünkü maçta.
Hı hı.
O dört, yani tüm sezon gitsen oyna pasör çaprazı dört numaraya geç, hiç sırıtma. Yani gayet çatır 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 oynadı ve o enerji, takıma verdiği enerji, o kırık enerjisi, yani o hafif çatlak enerjisi çok iyi yönetiyor onu.
Evet.
Da önceden biraz daha duygusal bir oyuncuydu ve performansı dalgalanıyordu ama artık şimdi onu da aşmış. Hani takıma gerilim vermesi gereken yerde o gerilimi de veriyor.
Hı hı.
O neşe vermesi gereken yerde neşeyi de veriyor. Ciddi anlamda hani zamanımız kısıtlı olduğu için çok hepsinden bahsetmek istiyorum. Çok e, o takımın sinerjisine bayıldım ve bunun hani en önemli mimarlarından biri de Ebrar.
Ee, sepete ekledim, satın alacağım dedin ama Ebrar dün maçtan sonra tweet attı. Benden bir tane daha yok diyor. <laughs>
<laughs> Şey, özel üretim.
Ee, özel üretim, e, çok da haklı.
<laughs>
Ya hakikaten e, şimdi hepsi bir puzzle'ın parçası gibi.
Evet.
Yani hepsinin bir rolü var. İşte Eda abla rolünde e, çok oturaklı. İşte Ebrar takımın e, enerji küpü. E, çok güzel e, bir e, dediğin gibi sinerji var takımda.
Evet, evet. Yani hepsinden tek tek bahsetmek istiyorum ama bir dahaki bölüme kalsın.
Geçen yaz da böyleydi. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hepsi çok e, rollerini çok iyi üstlenmiş ve çok iyi oynuyorlar.
Ee, bahsedemediklerimiz performansından da kusura bakmasın. Bir sonraki bölümde acısını çıkartacağız.
Dün işte maçta şey oldu. İlkin üst üste hatalar yaptı. Hemen yanına Vargas geldi. Sakin ol dedi, geldi işte onu teselli etti falan, oyuna dön dedi.
E tabii. E tabii yani bu çok güzel bir şey yani böyle karşılıklı o enerjinin birbirine sahip çıkmanın, sahip çıkmayı görmek çok güzel.
Hı hı.
Bir de tribüne bir top kaçtı ya Elif'le Vargas.
Oo.
O bir fotoğraf var, o fotoğraf çok güzel ya. Orada bir tane çocuk var böyle kendini o kadar tatlı ki. E, evet o fotoğrafı çok beğendim ben.
Verelim hemen. Onu verelim. Hı hı.
Orada herkes kendini bulabilir yani o fotoğrafta ben şuyum, ben şuyum diye.
Hepimiz ekran başında.
<chuckles>
Ee, yani daha da böyle bu yaz devam edecek gibi daha yeni başlıyoruz. Bu takımı hakikaten çok seviyoruz.
Evet.
Yani medarı iftiharımız gerçekten Türkiye'nin.
Aynen maşallah.
Ee, şimdi tabii olimpiyatı kazanınca ne olacak? Hani bu sadece bir spor diye bakılmasın aslında. Yani hani top yere düşüyor, sayı alıyorsun. İşte altı tane oyuncu bir şeyler yapıyor. Ee, sen bir sonraki yani yurt dışı seyahatinde atıyorum işte Prag'a gittiğin zaman sen değil de işte herhangi bir Türk vatandaşı ya diyecekler ki aa işte deveye mi biniyordunuz dardan?
He.
Ya işte sizin de kadınlar olimpiyat şampiyonu oldu, onlar neymiş? Bir Zehra var, işte bir Gizem Örge var.
Hali hazırda bile öyle yani.
Hali hazırda bile öyle ama daha ne kadar fazla insana ulaşacak?
Artık bir de evet.
Olimpiyat bambaşka bir şey.
Evet, çok çok önemli. Yani en büyük, dünyanın en büyük spor organizasyonu yani.
Hı hı.
Ay Allah'ım inşallah görelim o günleri.
Değil mi?
<chuckles>
Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Yani bir milyar kişi, iki milyar kişiye falan ulaşacak e, olimpiyat ve yani orada şampiyon olan bir takım oluyorsun.
Aynen.
İşte bir, bir sonraki seyahatinde ya da evet <chuckles> diyecekler ki işte ya bir Hande vardı, sizin kadınlar, biz hiç böyle, bir de işte diyecek ki yani siz bir Orta Doğu'da yaşıyorsunuz aslında.
Ay tüylerim diken diken oldu. Anlatma ne olur.
Hani böyle bir coğrafyadan gelen, biz hiç böyle bilmiyorduk. Ondan sonra araştıracak, belki diyecek ki dünyada belki de kadınlara ilk seçme seçilme hakkı verilen
Şey diyeceğiz, bize, bize yeni düşmanlar lazım. Eskileri hastamız oldu diye. <chuckles> O sloganla çıkalım.
<laughs> <laughs> Güzel.
<chuckles>
Yani bu- buradan buralara bizim tarihimizi merak edecek, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınları diyecek, seçme seçilme hakkı diyecek, ilk biz verdik diyecek.
Evet. İlk biz verdik.
Buralara kadar gelecek işler.
Evet. İnşallah, inşallah.
Bu bu çok önemli. Bu arada şeyi gördün mü? Ya şimdi tabii e, ana yayıncı Volleyball World, e, biliyorsun uluslararası yayıncı.
Hı hı.
Onların bir tane tweetleri var. Bizim Japonya'yı kaybettikten sonra Brezilya takımını koyuyor. Brezilyalıların işte böyle alakası bir yerde sevindiği, takım halinde işte böyle bir dans ettiği falan filan şey var.
Hı.
Anlayan anladı yazmışlar.
Aa.
Şimdi ana yayıncısın yani hani
Aa, onlar da sapıtmış.
hakikaten bu etkileşim almak için <chuckles>
<chuckles> O ne ayol? Ben yaparım onu. Yani yapsam oturduğum yerde böyle hani sen yaparsın, öbürü yapar falan hani. Sen ana yayıncı hakikaten.
çok çok Çiğ bir şey oldu.
Tuhaf.
Tuhaf bir şey oldu ama biz bunları severiz.
İşte onu diyorum. <chuckles> Tabii canım.
Yani Brezilyalı bize bunlarla gelin.
Bize bunlarla gelin. <chuckles>
Brezilyalılarla çok şeyiz şu anda. Brezilyalılar hemen doluşmuşlar ya bir Kübalı yetmedi mi falan filan diye maç kaybettik ya Japonya'ya.
Ay Allah.
Onlarla didişiyoruz ama biz bunlardan, bu savaşlardan galip çıkarız.
İnşallah, inşallah. Yani bu şey yapmak lazım. Susmak, beklemek, yeri geldiği zaman cevabını sahada vermek lazım.
Evet. Senin mantalitenle e, cevabı sahada vereceğiz inşallah ama bize bunlar yarar. Ben bir de dün şeye çok güldüm. Felix Koslowski'nin <laughs> yeşil kart istemesi. <laughs> Size verildi, bize niye verilmiyor diye böyle yalvar yakar aldırdı.
E, challenge, challenge istedikten sonra söylemiş zaten.
Evet, evet, evet.
Yani kural olarak aa, verelim götürsün evine yeşil kartını.
Yani verdiler bir de yani şey ağlaya ağlaya <laughs> aldı.
O ne ayol şey gibi. <chuckles> Verdiler. Zorla aldı.
Ya yeşil kart zaten hani şey yani fair play, hani onu şey yaptıktan sonra zaten çağırdıktan sonra zaten bir anlamı kalmıyor onun, değil mi?
Evet. Hakikaten öyle yani Gü- güzel ama yine de bir renk katıyor.
Evet yani tabii.
Bir de bu fantazi voleybol şeyi var ya.
Hmm.
O ne? Ben onu hiç anlamadım. Puan alıyorlar.
Oyuncular alıyor. Ya ben fantazi olaylarına şimdi işte bizim Sokrates'te de çekiliyor Fantazi N B A. N B A Fantazi en güzel programlardan bir tanesi ama şey yani hani oyundan ziyade muhabbetle alakalı olan oyuncuları alıyorsun. İşte oyuncular bilmem belli bir puan topluyorlar. Kadroda işte şu oyuncu şu pozisyonda şu kadar puan aldı.
Ha.
Belli bir şeyi var. E, yaptığı hareketlerden aldığı sayıdan falan filan.
Ha, biz futbolcu kartları biriktirirdik küçükken. Onun gibi mi?
Yok bu şey oyun gibi bir şey. Yani her başarılı harekete işte bir puan veriyorlar. Ben de hiç oynamadığım için hiç yani
Ha, ben, ben hiç anlamadım onu ya. Ne, nasıl acaba? Ben onu ben ara- araştırayım.
oynamak istiyor musun? O, o- oynayacak mı? Al- alacak mısın bir takım?
Öyle bir de takım falan mı alıyorsun?
Fantezi takım. Zaten takım alıyorsun işte, takım yapıyorsun.
Vay arkadaş.
Altı bir tane libero. İşte hangisi en çok puan topladıysa ona göre işte sıralama oluyor.
Sonra sen de mi kazanıyorsun? Onlar kazanırsa.
Ya bilmiyorum ne kazanıyor. Sen işte puan kazanıyorsun. Ondan sonra <laughs>
Ha, ucunda bir şey yoksa uğraşamam takımla. Ucunda bir kazanmak bir bir şey varsa ben bir, ben onu bir araştırayım.
Evet. Tamam, sen ben de en yetkili, en fazla fantazi oyunlarını bilen insan değilim. Bana da biraz şey geliyor.
Ha, anladım.
Yani o sürekli takip et, takımı tekrar yap falan, kim formda onları araştır, bana da zor geliyor.
Ha, şu Football Manager vardı.
Ee, ya işte tam değil ama fantazi işte, bunun adı fantazi.
O mu? Ha, tamam anladım.
Ee, peki İtalya maçı oynayacağız. Kaptan son olarak da onlara değinelim. İtalya maçı ve e, Fransa maçımız var.
Yani bu İtalya, Fransa hani bence yine rotasyon yapacak.
Hı hı. Tabii.
Hani Santarelli'nin bu ilk hafta hani bir- benim de beklentim yani rotasyon yapacak, takımını görecek.
Hı hı.
Bir anlamı aslında çok yok yani.
Hı hı.
İtalya da zaten tam takım değil.
Değil.
Ee, hani daha böyle ikinci, üçüncü haftadan sonra heyecanlanmaya başlayalım bence.
Hı hı. Hı hı.
O birinci haftayı böyle güzel güzel izleyelim.
Evet.
Santarelli ne düşünüyor, kafasında ne var onu görelim. Ona göre de Bence ikinci, üçüncü haftayı daha sağlıklı bir şekilde değerlendirebiliriz.
Hı hı. Evet, tempoyu yapacağız, havaya gireceğiz.
Evet.
Tabii formda takımlar var. Mesela diğer takımlarda da ben dün Amerika-Çin maçını izledim. Çin bayağı formda.
Evet. E Çin de yani aylardır antrenman yapıyor.
Çok iyi durumda. Tabii yani. E, kesinlikle öyle.
<chuckles>
Daha Zhu Ting'in falan da olmadığını düşünürsek e, bir taraftan da tabii Vakıfbank'ın orta oyuncusu e, gayet iyi orada.
Evet.
Yani, yani zaten hani çığlık reis denilen <laughs> hepsi çok hareketliler, çok iyiler.
Evet.
Lee zaten gene dün Amerika maçında çok çok etkili oynadı.
Hı.
Amerika'da daha tam deniyor, denemeler yapıyor.
Evet. Aynen.
O yüzden bu ilk haftayı kaptanın da söylediği gibi biraz böyle e, değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
O zaman son bölümümüz diyelim kaptan. E, programımızın sonunda tabii ki bir klasik, sadece yanlış cevaplar.
Yanlış cevaplar.
Sen tanıyamadın.
Tanıdım da yine.
Tanıyamadın.
Hayır tanıdım ya yine mi ama dedim. Ama değilmiş. Evet bu sefer tam tersi. Yani evet geçen sefer de çok benziyordu ama yanıldık orada. Bu sefer eminim.
Geçen e, hafta Arina Fedorovtseva'ydı doğru cevap ama e, başka bir voleybolcuya çok benziyordu.
Evet.
Şimdi o voleybolcuyu soruyoruz diyelim.
<chuckles> Soruyoruz.
Türkiye milli takımı Filenin Sultanlara ana sponsoru Trendyol'un katkılarıyla hazırladığımız Bizim Zamanımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol sundu.